Hadise ve Sinan Akçıl ilişkisi güzel bir ilişkiydi, tadında bir ilişkiydi ama olmadı. Olmama sebebi de yine dediğim gibi bizim oğlanın mahalledeki bütün kızlarda gözünün olmasından kaynaklı bir şeydi. Birilerini engelleme sebebi Şahan'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na olan sevgi ve saygı ve ilgisinden kaynaklıysa Şahan'a da saygı duyarım. Ama biz o makamı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten başlamak üzere o koltuğa oturan herkesi seviyoruz. O bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Bu sosyal medyada birilerini takipten çıkartmak, yok saymak, orada görmemek çok çocukça geliyor bana. Çok ergen kafası böyle. Hani ortaokul liselerde olurlar ya, küstükleri zaman çocuklara, hatta mahallelerde küstükleri zaman misketlerini isterler, ver oyunlarımı, topumu. Bunlar çok çocukça şeyler.
Tayyar Bey, Sinan Akçıl dün Buket Hanım'ın programında konuk oldu ve Buket Hanım'ın programında şunları söyledi. İlla bir hadiseyi sevmem gerekiyorsa eskisini tercih ederim dedi. Siz bu sözünden ne anlıyorsunuz?
O zaman Sinan'ın bütün eskileri alınmış olmalılar o söze. Yani herkes kendine göre bir şey bekler. Hadisenin eskisi ve yenisi, tabii Sinan erkek arkadaşı olarak bizden daha çok bazı şeylere vakıf. Hadisenin ilk geldiği dönemler, şöhrete ilk yürüdüğü dönemler. Aslında ruhen çok bir şey değişmedi hadisede. Hadise hala aynı saflıkta, aynı temizlikte. Ama sadece hadisenin popüler hayatı çok yükseldi. Belki de ondan kaynaklı söylemiştir. Hani daha dalgalı durumda şu andaki hali. O zamanlar daha duru, kafası daha bir yere adapte olabilişendi. Sinan da aslında kadınlara da sormak lazım böyle bir durumda. Sinan'ın hangi halini severdiniz diye. Onlar da büyük bir ihtimalle Sinan'ın şimdiki halini seveceklerdir. Sebebi de şu, Sinan da o dönemler, yani kadınların eski dönemine atıfta bulunan adamın o zamanki hali çok uçar kaçar bir haldeydi. Şimdi daha durulmuş, duyguları daha oturmuş, kadın erkek ilişkisinde ne istediğini bilen bir Sinan var karşımızda. Kadınlar da şimdiki Sinan'ı tercih ederlerdi. Niye sadece hadiseyi ön plana çıkartmış? Orada böyle bir aklımda soru işareti kaldı. Ama bir erkek olarak değerlendirirsem, hayatında ne yaşarsan yaşa, mutlaka yaşantınla ilgili bazı can kırıkları ya da işte tortular kalır kafanın bir köşesinde. Bir gün bir şeyliği süzgeçten geçirmek istersen onu da süzgeçten geçirirsin. Hadise ve Sinan Akçıl ilişkisi güzel bir ilişkiydi, tadında bir ilişkiydi ama olmadı. Olmama sebebi de yine dediğim gibi bizim oğlanın mahalledeki bütün kızlarda gözünün olmasından kaynaklı bir şeydi.
Ama Sinan iyi çocuktur, temiz çocuktur. Sadece Hadiseyi aralarından ayırıp eski Hadiseyi tercih ederdim cümlesi de eğer hayatında bugün bir kadın varsa onu da kırmıştır herhalde, tahmin ediyorum.
Diye düşünüyoruz. Sinan Akçıl aynı programda şöyle bir açıklamada da bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı koşulsuz şartsız seviyorum dedi. Ve sonrasında telefonuna baktı. Şahan Gökbakar'ın kendisini engelleyip engellemediğini görmek için. Çünkü biliyorsunuz Şahan Gökbakar Buket Aydın'ı engellemişti ve bu çok TT oldu Twitter'da.
Hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şahan Gökbakar neden böyle bir eylemde bulunuyor sizce?
Şimdi birilerini engelleme sebebi Şahan'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na olan sevgi ve saygı ve ilgisinden kaynaklıysa Şahan'a da saygı duyarım. Ama biz o makamı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten başlamak üzere o koltuğa oturan herkesi seviyoruz. O bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Biz orada o koltukta oturanı bundan dolayı seviyoruz. Sevme sebebimiz biz bu ulusun evlatlarıyız. Bizim bir yönetim şeklimiz var. Cumhuriyetle yönetiliyoruz ve Cumhuriyet yönetiminin başındaki cumhur bizim başımızın tacı. Yarın öbür gün Sayın Recep Tayyip Erdoğan o koltuktan kalkıp yerine Buket Aydın da otursa aynı sevgi ve saygı Buket Hanım için devam edecek. Sinan Akçıl otursa, Şahan otursa aynı saygı ona devam edecek. Şahan'ı sevenlere, Buket Hanım'ı sevenlere ya da Sinan'ı sevenlere tavır alıyor olmak bendeki eksikliğin göstergesi olarak görürüm bunu. Şahan bu aralar sanıyorum herhalde filme başlayacak. Yeniden gündem durumu söz konusu. Şahan'ı son hatırladığımız sağ olsun hakkını da yememek lazım. Yangınlar döneminde, orman yangınları döneminde Marmaris'te gösterdiği o canı harş mücadeleden dolayı takdirimizi kazanmıştı. Ama dediğim gibi bana çok tuhaf geliyor. Bunu Hakan Ural'a da yaptılar. Adam çıktı açık açık. Alişan'a yaptılar. Bunlar 80 dönemi Türkiye'si kafası. O dönemler insanlar tuttukları siyasi partiyi, sevdikleri lideri, tuttukları takımı, rengi söylemekte imtina ederlerdi. Çünkü karşı cephe hemen oluşur, tepkiler gelir. Kimse her şeyi kaybetmek istemez. Özellikle sanatçılar takım ve siyaset konusunda hep böyle bir köşe bucak kaçıp şey göstermişlerdir.
korkak tavır göstermişlerdir. Bugün geldiğimiz noktada insanlar daha cesur, siyasi fikirlerini konuşabiliyorlar, söyleyebiliyorlar, taraflarını açıkça belli edebiliyorlar. Bundan da korkmamak lazım. Herkes eteğindeki taşları döksün. Yani Şahan'ı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı sevmiyor diye ötekileştiriyor muyuz? Hayır. Yani Şahan'ı tukaka yapıyor muyuz? Hayır. Siliyor muyuz hesaplarımızdan? Hayır. Bu sosyal medyada birilerini takipten çıkartmak, yok saymak, orada görmemek çok çocukça geliyor bana. Çok ergen kafası böyle. Hani ortaokul, liselerde olurlar ya. Küstükleri zaman çocuklara, hatta mahallelerde küstükleri zaman misketlerini isterler, ver oyunlarımı, topumu. Bunlar çok çocukça şeyler. Yani varsa bir derdin, ki bu bir dert olamaz. Yani benim birini seviyor olmam birine dert olamaz yani. O benim meselem. Yani şair de diyor ya, yani elma armudu seviyor diye vaz mı geçecek yani? Onun sorunu. Bundan dolayı Şahan'ın gereksiz tavrı olduğunu söylüyorum. Ama eğer kendini gündeme getirmekse yolu da bu değil. Yani bu medeni insan ilişkilerinden uzak hareketler. Çok yanlış görüyorum tabii ama Şahan'ın kendi bileceği bir şey. Her koyun kendi bacağından asılır. Ama sebebi, gerçek sebebi Cumhurbaşkanına olan sevgilerinden kaynaklıysa bu insanların, bunu da yakışıksız bulurum açıkçası.
Genel olarak böyle görüyoruz ama Ali Şan'dır, Buket Hanım.
Yakışıksız bulurum yani saygı göstermemiz lazım. Hani nerede kaldı o zaman yeni yüzyıldaki ileri akıllar? Nerede kaldı medeni insan, beşeri insan yaşamı? Yani tahammülsüzlüğümüz mü olacak? Sen şimdi Galatasaraylısın, ben Fenerbahçeliyim diye benim seni bütün hesaplarımdan engellemem mi gerekiyor? Ya da işte sen A'yı seviyorsun, ben B'yi seviyorum diye birbirimizi özellikle de sosyal medya üzerinden bu ergen kafasından kurtulmak lazım. Bir gün bir ortam oluşursa siyasi fikirlerimizi tartıştırırız. Ama bu birbirimize küs olmamızı gerektiren bir şey değil, değil mi? Ben çok çocukça buluyorum bu hareketleri. Yeri, platformu oralar değil. Yani ayrıyetten de anlamsız, saçma, içi dolu değil. Bundan dolayı Şahan'ın mutlaka, yine dediğim gibi Şahan zeki bir adam. Büyük bir ihtimalle kendine göre bir hareket planı vardır onun. Baktı ki işte Buket Aydın'ı takipten çıkınca gündem oldu, bir iki gün konuştular. İşte birini çıktı, takibe çıktılar. Ama dedi ki tamam, bu yol güzel yol.
Hı hı.
Hakan Ural'ı da çıkartayım, Sinan'ı da çıkartayım, onu da çıkartayım. Ya kardeşim,
Yani Şahan Gökbakar konuşulmak için mi yapıyor sizce bunu?
ya başka ne olabilir? Yani bizim, yine söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yaşayan, ben Türk vatandaşıyım diyen herkesin Cumhurbaşkanı makamına saygı göstermesi lazım. Orası kimsenin babasının tapulu malı değil.
Sevmek zorunda değil ama saygı. Hı hı.
O bu ülkenin cumhurbaşkanı. Bunun daha ilerisi yok. Siyasi yönünü ayrı konuşuruz, tartışırız. Ama o makamı tartışamayız. Dediğim gibi yarın o koltukta Şahan Gökbakar oturuyor olabilir. Aynı duygu ve düşüncelerimi yine tekrarlarım. O makam saygı gösterilmesi gereken, tartışmaya kapalı, insanların gereksiz fikirlerini orada yoğurabilecekleri bir yer değil orası. Onun dışındaki her türlü platformda her türlü fikri tartışırız. Ben çok yersiz ve çok çocukça, özellikle bu sosyal medyadan takipten çıkma, bloklama işi bana çok saçma geliyor. Çok ergen kafasında bir iş.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.